Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. A1 Royal Pass sezon mücadelesi görevleriyle devam ediyoruz. Günün ikinci videosunda çatıya inme ve cam kırma görevi nasıl yapılır paylaşmıştım. Şimdi ise tek bir klasik maçta 5 farklı tür silah topla. Koşarken 5 oyuncu ile görevini yapacağız. Bu görevleri ikili ikili paylaşıyorum bildirim sorunu olmaması adı altında. Çünkü tek tek paylaşırsam bayağı sorun yaşarım. Görevlerde rütbeli de rütbesiz yazmıyor. Rütbesiz Livik'te görevleri denemeye başlayalım. Koşarak sıkmamız gerekiyor. Koşuyu bırakmayın. Açık alanırsa daha kolay vurulurdu ama işte ev olduğu için zor. Koşarken 5 oyuncu ile 5 oyuncu oldu. Sizin koşarken oyuncu vurmanızı istiyor. Koşan oyuncuyu vurmanızı istemiyor. Yani siz sabit durunca koşan oyuncuyu vurmamalısınız. Siz de koşarak vurmalısınız. Çoğu oyuncu koşan oyuncuyu mu vurmam gerekiyor diyor. Koşan oyuncuyu değil. Sen koşarak bir oyuncuyu, bir rakibi vurman gerekiyor. Rakip sabit dursa da olur, koşsa da olur. Mühim olan senin koşarak vurman. Şimdi tek bir klasik maçta 5 farklı tür silah toplaya bakalım. Bunun için de Erangel'a geçiyorum. Bakın silah türleri var. Otomatik, keskin nişancı, nişancı tüfeği, hafif makinalı, pompalı, makinalı, tabanca, yakın dövüş. Oyunun bahsettiği farklı silahlar bunlar. 5 farklı kategoriden silah kuşanacağız. Bu arada günün ilk videosu premium sandık. İkinci videosu ise çatıya inme ve cam kırma görevi. Üçüncü videosu ise bu. Dün de zaten A1 Royal Pass'i birinci ve ikinci hafta görevlerini de paylaştım. Kanala göz atabilirsiniz. Velociraptor nerede bulunur? Hangi haritalarda çıkar? Detaylı bir anlatım videosu paylaştım. Dün 2 video, bugün 3 video yayında. Şu an 4 farklı silah kuşandık. Hafif makinalı, pompalı, tabanca, yakın dövüş. Yakın dövüşü yere atıp alın. Şu an elimdeki pompalıyı bırakıyorum ve keskin nişancı alıyorum. Pompalı kuşandık, hafif makinalı kuşandık, keskin nişancı kuşandık, tabanca kuşandık ve yakın dövüş kuşandık. Totalde 5 farklı silah kuşandık. Hadi bunu bu tarafa etti 5 bölü 2. Kendim patlatacaktım tam. 5 farklı tür silah kuşandık. Şimdi kendimizi patlatalım ve detaylara geçelim. Haydi bismillah.
Oyuncu ele 5 bölü 2 oldu. Yani koşarak bir rakibi vurmanız gerekiyor. Sabit durmamalısınız. 5 farklı tür silah topla. Dediğim gibi silah çeşitleri var. 5 farklı türde toplamanız gerekiyor. Şimdi ben de toplamıştım. Hafif makinalı, pompalı, keskin nişancı, tabanca ve yakın dövüş. Pala zaten direkt doğar doğmaz geliyor. Palayı da yere atın, geri alın. Şimdi silah kategorisini inceleyelim. Bu arada bu dakika geçir görevlerini maça girmeseniz de sayıyor. Dün ben gün boyu maçta açıktım. Oyun açık bıraktım. Gittim işlerimi hallettim. Bayağı da dakika görevi işlemiş. Puanların hepsini topladım. Kaç kalmış? 960, 1020 ve 1440 puan kalmış. Silah türlerine bakalım. Otomatik var, keskin nişancı var, nişancı tüfeği var, hafif makinalı, pompalı, makineli, tabanca, yakın dövüş ve diğer. Diğer de arbelet falan herhalde, evet. Yani 5 farklı türde kuşanmanız gerekiyor. 5 farklı silah değil, türde. Örneğin hafif makinalıya bir geçelim. Uzi ile UMP alırsan bir tür sayılır. Çünkü ikisi de hafif makinalı. Örneğin otomatik. Bir AK, bir M4 alsan da ikisi de otomatik, bir sayılır. 5 farklı tür silah kuşanmanız gerekiyor. İşte bir elinize otomatik alın. Örneğin bir elinize AK alın. Bir elinize kar alın. Sonrasında AK'yi yere bırakın. İşte yerden SKS buluruz. SKS alın. Yani 5 farklı türde kuşanmanızı istiyor. 5 farklı silah demiyor. Türlere dikkat etmelisiniz. Zaten yakın dövüş olarak direkt pala elimizde geliyor. Onu da yere atıp tekrar almanız gerekiyor. Bu arada bu görevlerin devamı gelecek. Yapılışlarını paylaşacağım. Engellerden atla görevi de herhangi bir camdan atla, işte duvardan atla, bu şekilde sayılıyor. Zaten detaylı bir şekilde videolarını da paylaşacağım. Çekmemi istediğiniz görevler neler, yorumlar kısmına da bekliyorum. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Videoyu beğeni atarak ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız.